Değerli canlar, şu anda Küçük Keşlik köyündeyiz. Çorum'un Küçük Keşlik köyü.
Alaca'ya bağlı burası.
Alaca'ya bağlı Kangal'dan, Samut Tekkesi'nden buraya gelen canlarımız var. Buraya yerleşmişler. Şimdi onların hanesine mihman olduk.
Hoş geldiniz.
Anamız bize
Hoş geldiniz. Sağ olun.
nasıl geldiklerini anlatacaklar.
Ayağınıza sağlık.
Buradaki çalışmalarını, inancı.
Evet canım. Evet canlar. Evet.
Ana önce ismini söyle bize.
İsmim Yeter Ulusoy. Biz Ulusoy, Ulusoy.
Yeter olsun.
O zaman Cemal Efendi'nin gününde benim kayınbabam Abbas Ağa orada, buralarda okul olmadığı için orada tahsil yapıyormuş.
Ulusoylardan.
Halen de sınava da girmiş.
Eski yazıdan.
Eski yazıda. Buralarda okuluyordu zaten. Bizim çocuklarımızı bile hep başka yerlerde okuttuk.
Hı hı.
Biraz heyecanlıyım da. Şimdi Samut'un çocuklarını o zaman şey varmış, Padişahın gününde, Cemal Efendi'nin gününde daha Türkçesi, Muhiplerin yetiştirdiği, Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin yetiştirdiği, bunlar erler, evliyalar, mesela keramet gösterenler. Samut, Gözü Kızıl Ocağı, bilmem ne ocağı, ocak, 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 ocak var. Samut'un çocuklarını esir değil de ne diyorlar onu?
Sürgün, sürgün.
Sürgün etmişler. Sürgün edince üç oğlu varmış, bir karısı varmış, karısı ölmüş. Oraya Sultan Murat giderken, ben saçma saçma konuşmayayım da o tarihlerde var.
Estağfurullah. Yok, estağfurullah.
Sultan Murat'ın zamanında burada bir derviş var, hepsini kandırıyor, kondruyor diyor. İşte o zaman vur vur Alevileri hepsini vurup sağa sola saklanmışlar bizimkiler.
İkinci Murat.
He.
İkinci Murat.
Çocuklar geliyor orada bir köyün, Yozgat'ın köylü mü nerelerden? Oraları aklım ermez. Üç çocuk geliyor. Orada biri eve işte filan misafir alır demişler. Oraya konmuşlar. Orada bir değneğini şöyle sokuyor. Değnek. Orada 2-3 gün duruyorlar. Ev sahibi diyor ki, arkadaş halimiz böyle, ne yapalım? Burada durun ama biz şu değneği sokan hangisiyse onu kabul ediyor. Değnek yeşermiş, Kavaklı köyde varmış. Orada kavak, kavak. Hızır Samut'un oğlunun kavağının biri orada yeşermiş, o orada kalmış büyük oğlan. Küçükler de işte buna doğru dağılmışlar. Köy köy, köylerde orada burada yerleşmişler. Çocuk olmuş, çoluk olmuş, zaman geçmiş. Bu zaman geldi. Şimdi bunları Cemal Efendi'nin gününde olan bunlar. Soyadı geliyor bir Atatürk'ün. Atatürk geliyor orada, görüşüyor efendilerinden. Sonradan hükümet kurmak için. Hükümet kuracak ama hepsi bir yerden Türk'ü yok etmeye çalışıyorlar. Türk'ü yok etmeye çalışıyorlar.
Cemal Efendi'nin gününde Kuzu danam varmış, bacısı. Kuzu ermiş bir kadın, hani ermiş kurban olduğum anam. Ermiş demiş ki, korkma Cemal demiş. Git demiş. Amasya'ya sürgün ettiler ya Veliyettin Efendim. Orada kaldı ya. Ben ta eskilerden konuşuyorum yavrucuğum.
Evet. Evet.
Sürgünde Veliyettin Efendi orada kalmış. Cemal Efendi'yi de götürecek. Adamlar gelmiş. Git Cemal demiş. İçeri girmeden demiş. De ki demiş. Halının üstüne Kur'an'ını örttünüz, altına koydunuz eşya. Kur'an'ı çıkart da öyle girek diye. Seni götüren memura demiş. Efendim bunu böyle söyleyince keramet anlıyorlar onlar. Diyorlar ki bunlar kim de milleti kandırıyor hani. Diyor ki eşik daha diyor Kur'an diyor çıkart da öyle geçecek diyor. Buyur deyince. He, o Kur'an'ı çıkar diyor. Anlıyor o zaman bir kız da anlıyor. İçeri girince demiş Kuzudan'ım ben 3 kere sallayacağım oturduğunuz binayı. Korkma Cemal demiş. Büyük anamız. Girmişler içeriye, o Sivas soruyormuş o kadı, işte Sivas soruyor. Onu da sürgün edecek. Sallamış, evi sallamış, dışarıya konuşmuş dışarıda, deprem mi var? Yok. Bu ev niye sallanıyor? Sallanmış, neyse 1,5 iki ay Cemal Efendim'i götürmüş, yerlere götürmüşler, oralara ben bilemiyorum, hani tarihleri okuyamıyorum da.
Amasya'da.
Götürmüşler. Amasya'ya giden Veliyet Efendim orada kaldı.
Hı.
Orada mekanı. Gittim ben oraya.
Türbesi var.
Hı.
Ben oraya gittim. O geldi, gelemedi sürgünden, onu vermediler. Orada kaldı. Orada yerleşti. Orada bağ var, bahçe var, her şey. Bu böyle Samut'u da anlatıyorum işte çocukların yani sürgün ettiklerini anlatıyor. Samut'un açılışında biz gittik. Kurbanımızı kestik. Samut 7 koy vakıf. Ben daha Sultan Murat'ın yaptırdığı zaman gittim. Sultan Murat yaptırmışmış, eskimişmiş binası. Samut tekkesini,
Şimdi türbe abi.
Hı.
türbesini. Oradan bir dereden su çıkıyor. İşte askerlerin ettiği kerameti anlatayım sana. Askerlere hani keramet etti ya Samut.
Hı.
Askerlere dediler ki burada bir derviş var, milleti kandırıyor. Dervişin yanına varıyorlar. Derviş atlarıyla, arpasıyla, yemeğiyle, içmeğiyle sade bir tencerenin içinde bütün askerlere şeyini veriyor. İmanı veriyor. Yani tükenmiyor hani. Varıyor bir yerden zaten bir yeri varmış. Oradan çekiyor, getiriyor, çekiyor, getiriyor. Tükenmedik bir şeyler. Yediriyor, içiriyor. Askerler yolluyor. Askerler şeye gidiyor. Ben diyor dervişe vurmuyorlar yani. Dervişe bakıyorlar güzel. Her şeylerde kerametini gösteriyor.
Bağda da gidiyor. Bağda.
Bağdat'a gidiyor. Şeyini alıyor. Geri dönüşünde her Harpin başında işte bizim dilimiz böyle. Her harpte görüyor bu devrişi o askerin başı. Adını getirirler. Ben
Yenge bir dakika şey yapayım da ben.
he.
Şimdi o
Biraz da Sadık Pirim anlatsın.
tamam.
Zaman zaman da.
Samut Koyun'u anlatıyorum şimdi.
Padişah şey yapıyor, o ikinci Murat savaşa gidecek ya Bağdat'a.
Padişah.
Oraya var mı derviş diyor. Atlarını doyurdun, askerini de doyurdun.
He.
Ben o zaferi kazanacağımı kazanmayacağımı diyor.
Ha. Ha işte konuşun.
O zaferi diyor sabah askerin yatsın diyor.
Kazanacağım.
Kazanacağım demiyor. Yatsın diyor. Sen de şey yap, sabah erkenden kalk. Kalk diyor. Güneş doğmadan diyor. Asker yatsın diyor. Sağına bak beni görürsen, soluna bak beni görürsen, görmezsen askerine vur emri verme diyor.
Ha. Ha.
Hücum emri verme diyor.
Ha.
İki tarafta da beni görürsen vur diyor.
Ha.
Zafer senin diyor.
Ben ümmüyüm, okumuşluğum yok canım için. Ben de dedelerimizden duyduğumu.
Gidiyor, savaşa giriyorlar. Eskiden top mermi yok ama güç, insan gücüyle. Yine dediği gibi kalkıyor erkenden ve alta geçiyor tabii.
Hı.
Yayan gidiyorlar.
Tabii.
Ondan sonra sağına bakıyor, sabah erkenden görüyor derviş, aynı derviş. Soluna bakıyor, görüş, zaferi kazanıyor. Geri dönüyor, ben onun şeyini altına yaptıracağım diyor, geliyor. Dervişin mekanına. Derviş soruyor, derviş öldü.
Hatta devrişi soruyor, devriş. Sizler ömür diyorlar.
Öldü diyor. Altına. Onun vezirleri diyor ki, padişahım altına yapacağım ama zaman biz koruruz ama zaman gelir bunu darmadağın ederler.
Ha, biz burayı yapmadan gel.
Altın renginde taşlarla yapalım diyorlar. O şekilde. Buyur yenge.
Ben o binasını gördüm.
Evet.
Ha, gördüm. Anı yazı.
Altın renginde taşlarla oraya bir kulübe yapıyor.